Selam dostlar, bugün sizlere akıllı enerji yönetim lideri Kontrolmatik'ten bahsedeceğim. Çayınızı, kahvenizi alın, başlıyoruz. Kontrolmatik Enerji, iki bin on yılında Türkiye'de enerji sektöründeki ihtiyaçlara çözüm sunmak amacıyla kurulmuş bir enerji yönetimi şirketidir. Şirket, özellikle endüstriyel ve ticari müşterilere yönelik geliştirdiği akıllı enerji çözümleri ile dikkat çekmektedir. Kontrolmatik Enerji'nin öncelikli hedefi, müşterilerinin enerji verimliliğini artırmak, maliyetleri düşürmek ve çevresel sürdürülebilirlik ilkelerine uygun enerji çözümleri sunmaktır. Kontrolmatik Enerji'nin sunduğu hizmetler arasında enerji yönetim sistemleri, akıllı bina çözümleri, enerji analitiği, uzaktan izleme ve enerji tüketim optimizasyonu bulunmaktadır. Şirket, gelişmiş sensör teknolojileri, I O T, nesnelerin interneti ve bulut bilişim gibi ileri teknolojiyi kullanarak müşterilerinin enerji altyapılarını daha etkili bir şekilde yönetmelerine olanak tanımaktadır. Kontrolmatik Enerji'nin başarısının arkasındaki temel unsurlardan biri de çevresel sürdürülebilirlik konusundaki taahhüttür. Şirket, müşterilerine sadece enerji çözümleri sunmakla kalmayıp, aynı zamanda çevre dostu ve yeşil teknolojiye odaklanan bir iş modeli benimsemektedir. Kontrolmatik Enerji'nin başarı hikayesi, enerji sektöründeki teknolojik inovasyonlara olan katkıları, müşteri memnuniyetine odaklanması ve sürdürülebilir enerji çözümleriyle geleceğe yönelik bir vizyona sahip olmasıyla öne çıkıyor. Şirket, enerji sektöründeki lider konumunu korumak ve genişletmek adına sürekli olarak yeni teknolojilere yatırım yapma ve sektördeki gelişmeleri yakından takip etme kararlılığını sürdürmektedir. Gelecekte, Kontrolmatik Enerji'nin enerji yönetimindeki liderliği ve sürdürülebilir çözümleriyle öne çıkması beklenmektedir. Kontrolmatik Enerji'nin başarı hikayesi, enerji sektöründeki teknolojik inovasyonlara olan katkıları, müşteri memnuniyetine odaklanması ve sürdürülebilir enerji çözümleriyle geleceğe yönelik bir vizyona sahip olmasıyla öne çıkıyor. Şirket, enerji sektöründeki lider konumunu korumak ve genişletmek adına sürekli olarak yeni teknolojilere yatırım yapma ve sektördeki gelişmeleri yakından takip etme kararlılığını sürdürmektedir. Gelecekte, Kontrolmatik Enerji'nin enerji yönetimindeki liderliği ve sürdürülebilir çözümleriyle öne çıkması beklenmektedir. Kontrolmatik Enerji, müşteri memnuniyetini merkeze alarak çeşitli sektörlerden gelen müşteri geri bildirimlerini dikkate almaktadır. Bu geri bildirimler, şirketin ürün ve hizmetlerini sürekli olarak geliştirmesine, müşteri deneyimini artırmasına ve pazardaki değişen taleplere hızla yanıt vermesine olanak tanımaktadır. Şirket, sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda uluslararası pazarlarda da varlık göstererek küresel enerji yönetimi konusundaki uzmanlığını genişletmektedir.
Yurt dışında gerçekleştirdiği projeler ve işbirlikleriyle Kontrolmatik Enerji, uluslararası alanda da tanınan bir marka olma yolunda ilerlemektedir. Çevre dostu teknolojilere yaptığı yatırımlar ve sürdürülebilirlik çabaları, Kontrolmatik Enerji'nin iş modelinin ayrılmaz bir parçasıdır. Şirket, müşterilerine sadece enerji tasarrufu sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda çevre üzerindeki olumsuz etkileri en aza indirme amacını taşımaktadır. Kontrolmatik Enerji'nin başarısı sadece teknolojik yeteneklerine değil, aynı zamanda müşteri odaklılığına, iş modelindeki sürdürülebilirlik ilkelerine ve global vizyonuna dayanmaktadır. Şirket, enerji sektöründeki lider konumunu koruma ve genişletme yolunda, inovasyona ve müşteri memnuniyetine olan bağlılığını sürdürmeye devam etmektedir. Gelecekte, Kontrolmatik Enerji'nin enerji yönetimi alanında yaptığı katkılar ve sürdürülebilir çözümleriyle dünya genelindeki şirketlere örnek olma potansiyeli taşımaktadır.